Herkese Nanin Game kanalına merhaba arkadaşlar, ben Kutluhan. Bugün Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Egg Wars'ın ilk bölümü, ilk şeysi. Hemen gidiyoruz. Kiminki kırıldı? Kırmızınınki az, biz kapattık mı? Kapattık mı hatırlamıyorum bile. Şunu kapatayım ben yine de. Kapatmışlar ama yine de ben üstünden geçeyim azıcık. Kapatış tarzlarına gel. Adam açsa kapatır valla. Açsa kapatır. Konuşma tarzım çok iyi. Hemen şöyle yapıyorum. Buna GG olacağım inanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben hep bunda GG oluyorum. Hele bir de yatak savaşlarında oluyorum. Yemeğimizi yiyip ortaya gidelim. Şimdi sarı, mavi hepsi oradalar. Şurayı ben yine de bir şey yapayım. Tamam. 3 altın. Hadi ya. Yani hiçbir şey düşmedi. Şimdi arkadaşlar hemen böyle şeyleri alayım ben. Altınları alıp şeye gideceğim. Kendi yerime gideceğim arkadaşlar. Oradan da bir yay alacağım. Bir de ok alırım. Hadi. Tamam. Adamlar mı diyorum, bakıyorum da arkadaşlar adam da yoktur. Yok. Aldık bunları, gideceğim. <clears throat> Aç aç. Herhalde yeter arkadaşlar bunlar. Allah'tan biz maviliyiz lan, ödüm koptu. Şimdi mavinin işi de bitti. Sıra kaldı sarı. Biz ne çabuk böyle olduk lan. Ananın anası. Abi ben de altın topluyorum salak gibi. Belki zırh demirdir. Ay altındır. Altın var mı? Var. Chest plate. Alamıyoruz bu kadar.
Şurada dursun arkadaşlar. Kaç tane yaptığımızı öğrenelim. Hemen biz ben ortaya gidiyorum. Ortada sarı var. Sarıya gidiyorum. Sarı kaldı. Sarıya gidelim arkadaşlar ya. Aa, biri gidiyor. Hücum yapıyor. Şuraya baskın yapıyorum arkadaşlar. Gel dostum gel. İki kişi geliyor. Hadi lan. Ha, hadi. Dur lan, yapma. <coughs> Şimdi kendime diamond alayım arkadaşlar. Sesim çok kötüyse özür dilerim. Sabahın 8'i zaten yeni bir saat oldu kalkalı arkadaşlar. Şuradan gideyim, alttakileri de alayım da. Şey alacağım şimdi. Altında ver. Al. Hemen kendime bir ok alayım arkadaşlar. Bir de yay alayım da. Yeşil burası, evet. Koş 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 koş. Biz ne çabuk kazanacağız ya. Ya da kazanamayacağız, kaybedeceğiz ama olsun yine de. Kazanırız, kaybetmeyiz. Bizde sıkıntı değil. Bu en sonu bir tane al. Onu ver. Sarı değiliz biz. Ondan. Chestplate. Güzel aldık. Sarı da gitti arkadaşlar. GG'yiz. Şimdi onları öldürmem lazım. Şu mavileri yok etmemiz lazım. Nerede bu maviler? Burada. Maviler korkak. Bunlar mal. Bak şu yap yolu. Adam yok ki orada herhalde. Ha, orada. GG. Arkadaşlar GG olduk. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bay bay.